Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube'da bildiğiniz üzere, yani YouTube için devlet bir vergi düzenlemesi yaptı ve bu vergi cidden çok fazla ve küçük YouTuber'lar böyle 15, 16, 14 yaşlarında olanlarımız bile var. Acaba para kazanmamı açmasam mı diye düşünüyorlar. Arkadaşlar size şöyle bir şey göstereceğim. Bakın buraya video 1, video 2, video 3, video 4 diye 4 tane resim kaydettim. Blurladım bazı yerlerini. Tabii benim acemiliğim, Paint'le yaptım bunu. Size neler yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Ve vergisiz, yani devlete vergi vermeden YouTube'da para kazancınızı göstereceğim. Yani devlete vergi vermeyeceksiniz ama YouTube'dan para kazanmaya devam edeceksiniz. Bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar video 1'e, yani video 1'e girdiğimde bakın burası benim AdSense hesabım. Şurada bir bağlantı kısa yolu vardı, orayı kapattım. Buradan arkadaşlar şurada tek kalan ödemeler seçeneğine gireceksiniz arkadaşlar. Ödemelere girdikten sonra hemen video 2'ye gireceğiz. Burada şurada ikinci sırada, yani burada bir tane daha vardır. Bunu hiçbir şekilde şey yapmayacaksınız. Buradakini eylemeyeceksiniz. Şurada bakın ödemeler gibi, ödeme ayarları gibi bir şey olur. Buradan ayarları yönet diyeceksiniz arkadaşlar. Ayarları yönet dediğinizde video 3'e geliyoruz. Bakın burada aylık ödeme planı. Ben 8000 yapmışım aylık ödeme planımı, eşiği. Yani eşik ne demek arkadaşlar, onu da açıklayalım. Siz mesela bir eşik, bir limit belirliyorsunuz. YouTube'da o para toplanırsa AdSense hesabınıza bir ayda o parayı size atacak. Yani o para toplanmadan size parayı atmayacak YouTube, AdSense veya YouTube veya Google, her neyse. Atmayacak yani. Zaten devlet de aldığın kadar, yani eline aldığın paranın vergisini öde dediği için siz böyle yapacaksınız. Eşiği 8000, 10.000, 15.000 yapacaksınız. Ve bu neymiş lan? Bunu niye kaydettik biz? Bunu yanlışlıkla kaydetmişim. Neyse. Ama aslında bir sebebi vardır. Bir bakalım abi. Ha, yok bir şey, tamam. Burada da işte limiti nasıl değiştireceğimiz yazıyor. Limiti bakın. Tamam, burası bitti. Nasıl yapacağınızı gösterdim. Hemen şöyle kısacık yoldan geçelim. AdSense hesabınıza giriyorsunuz. Ödemeler sağda, pardon, solda kategoriler olur. Soldaki kategorilerden ödemeler seçeneğine tıklıyorsunuz. Oradan ödeme ayarlarınızdan ayarlarınızı değiştir veya ayarlarınızı seçine tıklıyorsunuz. Oradan da eşiği 200 lira olur. Yani yeni bağlayanlara 200 lira oluyor. Onu 8000, 10.000, yani 15.000, yani vergisini yani 8000, 10.000 yapacaksınız arkadaşlar. Ben şu an 8000, 10.000 arasındayım. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani hemen şöyle Ticaret vergisi hesaplama dediğimizde ise burada mesela ben 10.000 kazanıyorsam 10.000 yaptım mesela onu diyelim. Hesapla diyorum buradan vergimi. 10.000 lira kazandığıma 1,5 milyar vergi ödeyeceğim. 8,5 bize kalacak. Bu 8,5'un içinden de bakın 22.000 TL'ye kadar %15 vergi. 10.000'in %15'i 1,5'muş arkadaşlar. Bunu ödedikten sonra yani sadece biz devletimize vergi ödemiş oluyoruz. Yani bunun muhasebecisi var, şeyleri var. Onlara parayı ödemedik. 8,5'tan da yani rahat 1,5 şeylere gitse, muhasebeydi, yok efendim şirket kurmaydı falan filan dersek bize kalıyor geri 7 lira. Bu 7 lirayı harca, bence çok idareli harcamanız lazım. Çünkü siz parayı çekmek için bir şirket kuracaksınız ve bu şirket her ay devlete vergi ödemek zorunda. Bunun için işte yok efendim şey falan şey yapıyorsunuz, yani her ay vergi ödemek zorunda dedim. Devlet sadece çektiğin paranın vergisini istiyor ama bu devlet için Bağkur vereceksin. Sonra mesela efendim bir muhasebecin olacak, muhasebeciye ayrı para vereceksin. Yani aldığında 8,5'u diyeceksin ki muhasebeciye çıkartacaksın, 1 milyarlık masrafını vereceksin, bana bir yıl uğrama diyeceksin. Kurtulacaksın abi 1000 ve kalan para senin olacak. Ve bir diğer parayı da bu civarlardaki, yani şöyle söyleyeyim sana, aslında bu parayı çekmek, aslında ilk paranı çekmek biraz mantıksız. Çünkü kanalın istatistiklerine bak arkadaş. Ne senin kanalın istatistikleri? Her gün 5000, 5000, 5000, 5000 izleniyor. Sen aylık 2 milyar mı kazanıyorsun? Aylık düzenli olarak 2 milyar kazanacak seviyeye geldiyse kanalın, paranı takır takır çek, ödersin. Ama sen bir ay 500, bir ay 100, bir ay 1000 kazanırsan çekme o parayı. Diğer ay ne geleceğini bilmiyorsun çünkü. Bir 50 lira gelir, 100 lira gelir, patlarsın. Vergi ödeyemezsin, devlete borçlu çıkarsın. Çünkü devlet her ödeyemediğin vergi için sana 1200 mü 1300 lira mı ne her ay vergi kesiyor. Ceza kesiyor. Ödemediğin her 3 ay içinde 12.000 lira falan ceza kesiyor. Sana toplamda 16.000 liraya falan denk geliyor arkadaş. Yani sen her ay paramı çekeceğim dersen sıkıntı olur. Yani çıkılmaz bir yolun şeyine girersin YouTube'u yapacağım diye. O yüzden limit, yani şöyle yapıyorsun arkadaş, bak video 1'e geliyorsun, yani burada ödemelere geliyorsun buradan. Buradan video 2'den ayarları yönete geliyorsun. Sonra buradan ödeme planı şuradaki kaleme basıyorsun. Kaleme bastığında size burası gelecek. Buraya 8000, 10.000, 15.000 yazıyorsun. Ve o senin AdSense hesabında birikiyor arkadaş. Yani o biriktiğinde de size hatta şöyle bir şey göstereceğim ben. Bir dakika. Bakalım. Şöyle. Dur. YouTube. Buradan da kanalımıza girelim.
Bakın mesela bakın benim kanalım şu an ne oldu belirsiz bir kanal yani. Bakın 400 izlenmiş, 60 izlenmiş, 80 izlenmiş, 200 izlenmiş, 800 izlenmiş, 24 izlenmiş arkadaş. Şimdi arkadaşlar ben gizliliklerden dolayı burayı bir keseyim ben. Hemen ufacık bir paint yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an tekrardan geri geldim. Video 5 diye kaydettim onu da. Şöyle bakarsak arkadaşlar, analize girdiğimizde benim tahmini kazancım 1 lira 49 kuruş. Evet, ben bu 1.49 kuruşu çekmiyorum. Dediğim gibi şöyle yaptım. Yani bu 1.940 zaten neyini çekeyim? Bunun vergisini de istemezler de çekmeyeceğim yani. Yani şunu demeye çalışıyorum. Sizin kanalınız düzensiz bir kanalsa, bir gün 500 izlenip, bir gün 50 izlenip, bir gün 1000 izlenip, bir gün 20 izlenirse o kanal daha oturmamış bir kanaldır ve o yüzden siz o parayı çekmeyin lütfen. Çünkü bir sonraki atacağım video ne kadar kazandıracak, ne kadar izlenecek bilmiyorsun onu. Ama senin her videon düzenli 5000, 5000, 5000, 10.000, 20.000 izlenirse der tamam bu iş oldu, ben paramı her ay alırım. Ama senin dediğim kanal işte bir gün 20.000 izlenir, bir gün 1 izlenir, bir gün 10.000 izlenir, bir gün 5 izlenir, tabii 10.000, 20.000 falan şey. Anlatmak istediğimi anlamışsınızdır umarım. Yani dediğim, yani bununla ilgili bir ayrı video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğimi yaparak siz de güzel bir şekilde paranızı biriktirebilirsiniz. Bu aslında para kazanmak oluyor mu? Oluyor. Çünkü sen parayı o YouTube'dan alıyorsun ama eline almıyorsun. Çünkü vergisini ödemek istemiyorsun. Vergiyi de toplu bir miktar olunca ödeyip parayı harcamak istiyorsun. Bunu yapacağız. Yapın demeyi size tercih ederim. Hepiniz çok çok seviyorum arkadaşlar. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.